Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte soulchill hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Hesabınızı kalıcı olarak kapatmak ve silmek istiyorsanız profil hesap sayfasına gidin ve hesabımı kapat sekmesini seçerek soulchill hesabınızın buradan kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte soulchill hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.